Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün size siyahdomates tanıtacağım. Bakın, bunlar siyahlar, morlar. Ama altları yeşil böyle. Evet, bunu da kırdım. Bunların altları yeşil, bunlar daha olmamış. Mor domates diye de geçiyor. Siyahdomates diye de geçiyor. Bunlar biraz kızarıyorlar. Bakın burada da var. Böyle. Mor domates. Siyahdomates. Bu da kokteyl domates diye geçiyor bakın. Biraz daha olması lazım. Burada kız kardeşimin cins cins çeşit çeşit domatesleri var. Ben siyahdomatesi seviyorum. Olduğu zaman çok güzel oluyor. Olmuşu var mı diye bakıyorum ama yok. Evet. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Böyle değişik değişik cinsi değişik domatesleri, ürünleri tanıtmaya devam edeceğim. Biz ilaç gübre kullanmıyoruz. Hepsi doğal. Isırgandan ilaç yaptık. Böyle suda bekletiyorsunuz, fermente oluyor. 15-20 gün. Sonrasında onu suyuna ve yapraklarına döküyoruz. Ki vitamin olsun diye.